Kahvaltı sırası bekliyoruz şu anda. Müthiş bir kuyruk var dışarıda, içeride. Hmm. Omlet çeşitlerimiz. Ispanaklı güzeldi ya. Geçen onu yemiştim ya.
Hangisi o?
Hangisiydi ki bilmiyorum ki, hatırlamıyorum onu. Veggie'lerden miydi acaba?
Spinach mushroom omelet mi?
Mantarlı omlet on bir otuz. Burada bak domuzlu omlet, big steak falan filan. Birçok seçenek var. Bacon domuz. Bacon domuz. Bu da domuz. Ham yazıyorsa domuzdur. Pancake'ler, çikolatalı falan. Bir tane bundan söylüyoruz. Amerikalılar tatlı seviyor. Fiyatları görüyorsunuz. dokuz dolar falan, sekiz dolar, dokuz dolar. İHOP burası. Thank you. Çayı nasıl koyuyoruz böyle?
Bardağına.
Siyah çayımız geldi. Çok karizma.
Çay güzeldi burada.
Limon da getirmişler ama ben limon içmem. Yemem. İngiliz çayı galiba.
Bal da var.
Aynen, İngiliz burası.
Bal koy.
Yok, içmiyorum bal.
Tamam.
Hadi bal da atayım. Öyle balı da. Hop. Boğazlara iyi gelir. Teyze de bana bakıp duruyor, yanımdaki teyze. Gözü benim kahvaltıda. İngiliz.
Çok iyi oldu ya Vildan. İçecek misin? Biraz tatsana. Hafif ballı böyle çok iyi oldu.
Çay insanı değilim ben ama.
Tişörtüm duyuluyor mu ses bilmiyorum da Likya yolunun tişörtü. Likya yolunu üç gün yürüdük geçen sene. Bu sene de bakalım kalanını yürüyeceğiz. on beş gün süren bir yol. E, Fethiye'den başlıyor şeye kadar, e, Antalya, Antalya'ya kadar. Biz Fethiye'de Ölüdeniz'den başladık. üç gün yürüdük G, G'ye kadar. Arkasında harita var. Gösteririm kameraya da. Çok zorlu bir trekking yoludur yani. üç gün kamplı yürüdük çadır kura kura. Bu yıl da yürüyeceğiz. Kalanını şimdi ben gidince Kasım'da üç dört gün daha yürüyeceğiz. Onun da vlogunu çekeceğim. O üç günü çekemedim geçen sene ama bu üç dört günü çekeceğim. Kalabalık grup gideceğiz buraya bu sefer. dört beş kişi gidebiliriz. Geçen sene iki kişi gittik. Çok eğlenceli bir yol. Türkiye'nin bütün güzelliklerini görüyorsun. Kelebekler Vadisi, Ölüdeniz'i yukarıdan görüyorsun. Her şeyi görüyorsun. Mükemmel yani. Avrupa'nın en uzun yollarından biri. Belki Avrupa'nın en uzun yolu bir de. Likya yolu aynen. Dünyada bile sıralaması olabilir. Zaten e, şeyini yapan İngiliz bir kadın. E, keşfini yapan yabancı bir kadın biliyor musun? Türkler keşfedememiş yani. O yolu. Öyle bir yol varmış. Orada ticaret yolu gibi bir şey herhalde, bilmiyorum.
Hmm.
Araştırmak lazım tarihini. Kitabı falan da var. Bir tane Türk kitabını yazmış. Çok güzel bir yol yani. Manzaraları, manyak manzaralar var. Çok beğenirsin. Ama sen gidemezsin. Çok zorlu. Biz geçen sene gittik. Aşağıda duruyoruz. Cihan, bak Cihan'la çay içiyoruz, tamam mı?
Ben gitmem ki.
Aşağı geldik işte. Epey yürüdük ama biz.
Ha.
Bir gün yürüdük. Yukarıdan birileri geliyor böyle, tamam mı? İniyor yukarıdan aşağı. Kız hamile. Yemin ediyorum sana kız bir buçuk ay sonra doğum yapacak böyle.
Nasıl git?
Karı koca yürüyorlar. İsrailliler. Konuştuk onlarla falan. Yürüyor yani orada bir düşse
Ne dilde konuştunuz?
İngilizce konuşuyorlar. Bir düşse
Evet ya, çok tehlikeli işlere kaldı.
çok tehlikeli ya. Bizde olsa hiç çıkmazlar dışarı. <laughs> Hamilesin diye.
Orada da öyledir de bunlar değişik.
Bunlar yürüyor ya. Sonra iki üç kere karşılaştık onlarla. O yol zaten hep turistler yürüyor o yolu. iki üç kere karşılaştık. Bunu sana anlatıyorum ama kamerada da arkadaşlar duyuyor yani. Şimdi oraya bakmıyorum. Sana anlatıyorum. Onlarla da yayınlayacağım bunu. Herkes görsün yani. Teyze bizden sonra geldi, aldı omletini yiyor vallahi, başladı bile. Neyse. Karnımız açlıktan ölüyor. Bugün yirmi üç
Senin omletten almış o.
yirmi üç Eylül.
Aynen benimkinden. yirmi üç Eylül pazar bugün. Sabah. Sabah dedim, öğlen bir oldu. <laughs> Hava yağmurlu.
Çok soğuk burası be.
Yok, soğuk değil. İHOP çok ünlüdür. Amerika'da en ünlü restoranlarda, kahvaltı restoranından biri. Belki Avrupa'da da vardır, bilmiyorum. Türkiye'de yok da İstanbul'da vardır, bilmem. Belki de çok ünlüdür ya İHOP. Amerika'ya gelince kahvaltınızı burada yapın. Çok beğenirsiniz gerçekten. Menüler dolgun yani, do-, doyurucu. Dolgun menüleri var.
Thank you.
Benim omlet geldi. Gayet büyük. Yanında patates var. Vildana'nın da pancake'i var. Şimdi ballayacak, yiyecek onu. Bal gelmedi mi?
Ballamadım.
Bal vermedi mi?
Bal var.
Ha, var mı? Masada bal varmış ya. Şurada. Cahilliğime ver artık yani, kusura bakma. Yiyelim, güzelleşelim. Şuraya biraz ketçap atalım. Şuna da biraz ketçap atalım patatese. Şimdi patatesle bir start vereyim ben. Öğle yemeklerimi çekmiştim iş, iş çalışırken. Epey izlendi. Bunu ben hepsini yiyemem, biliyorsun değil mi? Tadına bakalım. Evde de yapılır bu aslında. Gerçekten başarılı. Cheddar var bunda galiba. Cheddar mı?
Galiba.
Şarj bitmek üzere. Ben sonunu hesabı çekeyim bu kah- kahvaltıyı yerken çekmeyeyim. Şimdi burada strawberry var. Bir tane yağ var. Ceviz yağı. Blueberry var. Bir de bal var. Şimdi bu French toast. Tamam mı? French toast'a atıyorlar. French toast'a atabilir miyiz bal Vili?
Evet, böyle kahvaltıları hep bunların tatlılı yani. Hep bal var. Böyle yiyorlar. Buna bir de pankek de oluyor. Pankeke de atıyorlar. Her masada böyle tatlılar var işte. Amerikan kahvaltısı bu. Çayın da yanında bal var. Her şeyde bal var. yirmi üç elli üç tuttu toplamda. üç beşte bahşiş atarız. Fiyatlar bu. Gayet uygun. yirmi üç T L gibi bir şey iki kişi kahvaltı yaparsanız Amerika'nın en güzel restoranlarından, kahvaltı restoranlarından bir tanesi. Hiç para değil yani, yirmi üç dolar, yirmi dört dolar. Ve kocamandı yani. Yiyemedik şeyi. Omleti iyi bitiremedik bile. Evet, gördüğünüz kahvaltı yirmi beş dolara işlem tamam, yirmi dört dolara on numara kahvaltı yaptık. Türkiye'de olsa bir yüz papel verirsiniz herhalde bir serpme kahvaltı ama tabii onun tadı da başka. Seriyorlar falan böyle on numara. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoları beğenin. Böyle yemeli içmeli video istiyorsanız takip edin, yoruma yazın. Abone olun. Hoşça kalın. Bay bay.